Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 10 tane icat ve mucitlerini sayacağım. Telefon Alexander Graham Bell. Radyo Guglielmo Marconi. Dikiş makinesi Barthelemy Thimonnier. Elektrikli süpürge Heber Booth. Dakstil Betty Nesmith Graham. Yazar kasa James Reddy. Televizyon John Logie Baird. Ekmek kızartma makinesi General Electric. Çamaşır makinesi Ala Fisher. Kalemtıraş John Lee Low. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın, bilgi her zaman değerlidir.